Ah, şükürler olsun papaz efendi.
Ne oldu?
Son müşteriden sonra şölenin şaftı kaydı. Götü başı ayrı oynuyor. Yani göt bir tarafta, baş bir tarafta.
Hallederiz.
Bir saniye. Ne oluyor ya?
Lan Diablo.
Ah, Fiko ne haber be abi?
Ne işin var lan senin burada yine?
Ya Fikret abi ne oraya girme buraya girme, ölelim mi biz ya? İki laf ettirmiyorsun ki, hemen eziyorsun bizi. Paramla geldim paramla çıkarım kardeşim, kime ne ya?
Ulan sana güzel bir ceza vermenin zamanı geldi. Eşşoğlu eşek.
Bir dakika bırak abi, küfürle bir yere varamayız abi. <laughs> Sikeceğim belanı ya. <laughs> Bak o elindekini indir, sayemde ekmek yiyorsun, terbiyesizlik yapma. Bak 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 benimle uğraşma Fikret. Bırak lan, bir posta girip çıkacağım. Ulan gene geleceğim, göreceksin.
Beklerim.
Çıkar lan beni buradan. Çıkar beni. Bende panik atak var. Panik atak var. Fikret. Geldiğimde o kestaneni yarmazsam ben de adam değilim. Karım yapacağım lan seni. Karım yapacağım.
Buraya misafir olarak geldik. 5 aydır lapa pilav yiyoruz, ağzımızı açmıyoruz. Ne bir et yedirdiniz ne bir şey yaptınız. Ama ben bunu buraya yazıyorum bak. Ya amına koyayım, bu ne küfürdür arkadaş ya. Hacı abi kolay gelsin.
Eyvallah Raki, hoş geldin.
Orhan baba neredesin? Yarım saattir seni arıyorum ya.
Hastaneye gitmiştim.
Baba kurban olayım dişleri ver, yarın maç var Allah'ını seversen.
Siktir lan. Ben sana diş vermem. Kirletip getiriyorsun.
Baba o günkü partner fenaydı.
Olsun vermem ben sana diş.
Yemin ediyorum temizletip getirecektim ama ağzı tutamadık ki.
Ulan bana bak, bu sonunda bir daha da sana diş vermem.
Aslan abim benim.
Bu sonra?
Bu son. Ya Orhan baba Allah'ın adını verdim. Şunu verirken sigarayla çay içme. Bu nedir ya?
Hadi ya.
Yeter lan! Adrian, Adrian! Belediyenin malına zarar veriyorsun. Siktir git lan! Abi bana bir şeyler oluyor.
Ne oluyor?
Bilmiyorum abi, galiba yediğim bir şey dokundu.
Ne yedin amına koyayım? Kedi mi yedin ya?
Yok be abi.
Bu halin ne ya? Bu herif deli zaten, seni görüp iyice delirecek. Yürü ya. Lan evdeki köpeği yemedin değil mi?
Yok yemedim Fikret abi, çok kötü.
Güzel tablo değil mi abla?
Şahane bir tablo bu. Baksana canlı gibi ya.
Çok mistik.
Serkan, çakma olmasın?
Yok abla, ne diyorsun sen? Fikret abinin suratını görmedin mi? Yüzünde nur var.
Selam.
Merhaba Fikret abi.
Nasıl?
Mükemmel abi.
Fena değil mi? Ben hayatımda böyle bir şey görmedim arkadaş.
Çok teşekkürler abi. Çok gerçekçi duruyor abi.
Ya.
Teşekkür ederim Fikret abi, çok incesiniz.
Estağfurullah, neremiz ince bizim? İnce sizsiniz.
Ne oluyor böyle hır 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 hır? Çocuklarım korkuyor.
Hayatım boyunca bir tek şeyi hayal ettim, bekledim. Senin o suratına işemek.
Anne.
Aa!
Ne oluyor ya?
Görüyor musun? Amına kodumun karısı.